Hadi koyduk bugün. Baba?
Toprak.
Baba? Sen sigarayı bırakmamış mıydın?
Bırakacağım oğlum. Annene söyleme. Ne istersen yaparım.
Bütün cebindeki parayı bana ver.
Al oğlum bütün paramı al. Hepsi senin olsun. Yeter ki annene söyleme.
Oğlum adam dışarıda dolarla geziyor. Beni sırtında gezdir. Oğlum ne?
Bu sigaranın Allah belasını versin.
Düz, doğru düzgün yürü lan. Anam! Ayaklarıma masaj yap. Ayağımın altını da yap be.
<laughs> Leş gibi de kokuyor.
Ödevlerimi yap. Hem de matematik.
<laughs> İki kere iki kaçtı lan Toprak.
Baba sen de gerçekten gerizekalı.
Annene söyleme lan.
Dört dört. Bana olimpik havuz al.
Gel oğlum gel. Havuz hazır gel.
Allah! <laughs> Baba adamsın ya. Arkadaşlarımı da çağırın. Gelin lan.